Yeni bir çalışmayla öğretmenlere matematik dersini anlatırken el hareketlerini de kullanan öğrencilerin performanslarının daha iyi olduğu belirleniyor. Uzmanlara göre sınıf içerisinde ders anlatırken el kol hareketlerini kullanmak hem en kolay hem de en yararlı yöntemlerden biri. Michigan ve Iowa Üniversitesi araştırmacılarının bir arada yürüttükleri deneyde ilkokul iki, üç ve dördüncü sınıflara devam eden yüz seksen dört öğrenciyle çalışılıyor. Öğrencilerin yarısına matematik dersini sadece konuşarak anlatan bir öğretmenin videoları izlettiriyor. Diğer yarısına ise matematik dersini hem konuşarak hem de el kol hareketlerini kullanarak anlatan öğretmenin videoları izlettiriliyor. Bu arada videoda gösterilen matematiksel eşitlik şu şekilde. Sadece konuşmanın yer aldığı videoda öğretmen basitçe problemi açıklıyor. Diğerinde ise öğretmen her iki eliyle eşitliğin her iki tarafını da göstererek problemi açıklıyor. El hareketlerini de kullanan öğretmenin videolarını izleyen öğrencilerin video ardından verilen testte diğer gruba oranla daha fazla başarı gösterdikleri belirleniyor. Bir diğer test ise ilkinden yirmi dört saat sonra öğrencilere veriliyor. Yine el hareketlerini görerek dersi dinleyen öğrencilerin performansları daha iyi bulunuyor. Araştırmacılara göre öğrencilere matematik dersi el kol hareketleri de kullanılarak anlatıldığında daha ileri seviye matematiğin temellerini anlatmak daha kolay olacaktır.